Herkese merhaba. Haftalık borsa haberleri video serimizin 6. videosuyla karşınızdayım. Bu hafta Borsa İstanbul'da genel borsayı ilgilendiren iki tane haber geldi. Birincisi bu ay itibariyle açığa satış yasağı kalkıyor. Bunun tabii önemli olduğunu düşünüyorum. Hem hacim konusunda hem yabancının girişi açısından. Buradaki kısıtlamalar ne kadar artarsa Borsa İstanbul'da etkin fiyatların oluşmasında o kadar önemli rol olduğunu düşünüyorum. İyi bir haber. Ne kadar az kısıtlama o kadar iyi düşüncesini taşımaktayım. Bir de benim için çok önemli bir haber. Borsa İstanbul'da artık takas tarihinin T+1 olması, yani işlem gününü takip eden birinci iş gününde, yani siz Borsa İstanbul'da satış yaptığınızda bir nakde ihtiyaç duyduğunuzda bu nakdin hesabınıza geçmesi için 2 iş günü beklemek durumundaydınız. Bunun artık işlem yaptığınız günün ertesi iş günü itibariyle bu takasın gerçekleşmesi benim için önemli. Burası ne kadar likit olursa, satış yaptığınızda nakde ulaşım ne kadar kolay olursa bence o kadar iyi olur. Burada 5 Ocak 2026 itibariyle testler başlayacak ve 2026 yıl sonu itibariyle de bu sisteme geçilmesi bekleniyor. Tabii ne kadar erken olsa o kadar iyi. Bir yıldan fazla bir süre olacak. Dolayısıyla bence uzun bir süre. Keşke biraz daha erken olsaydı. Tek sıkıntı olarak onu söyleyebilirim ama genel olarak çok sevindiğim bir haber oldu. Bir de bu SPK'nın bülteninde uzun bir süre sonra, 6 aylık galiba bir aradan sonra yeni bir halka arzın onayı paylaşıldı. Dofrb Robotics bu hafta içinde halka arzı gerçekleşecek. Bununla ilgili aslında videonun içinde mi çeksem yoksa ayrı bir video mu oluştursam diye düşünüyordum. Ayrı bir video çekeceğim. Bunu ya siz bu videoyu izlerken bir gün önce akşam yayınlanmış olur ya da videoyu izlediğiniz günün akşamına Dofrb Robotics ile ilgili halka arz düşüncelerime dair video gelecektir. Burada çok özetle bakarsak ürünlerine, tabi isminde Robotics olduğu için farklı düşünceler de olabiliyor. Daha çok AVM'lere vesaire gittiğinizde mesela şu XD Theater burada mesela hani bu kadar üst seviye olmasa da benzer şeyler görmüşsünüzdür. İşte VR gözlük takıp biraz daha deneyimi üst seviyelere taşıyan, işte mevcut mesela buradaki diyelim ki bir uzay gemisine biniyorsunuz. O uzay gemisinin hareketleriyle orantılı bir şekilde burada oturduğunuz koltukların hareketliliği vesaire, buna dair belli ürünler geliştiren bir şirketten bahsediyoruz. Tabi ismi Robotics olduğu için teknoloji şirketleriyle karşılaştırılıyor ve fiyatlaması buna uygun yapılıyor. Buna dair biraz konuşmaya çalışacağım o videoda. Halka arz fiyatlaması arz sonrası işte rasyolarına baktığınızda 40 FK gibi bir yüksek fiyatlaması var. Ancak önümüzdeki dönemde de cirosunu, karlılığını oldukça arttırması beklenen bir şirketten bahsediyoruz. Hatta bu şirket Borsa İstanbul'a başvuru öncesinde Londra borsasında halka açılmak istemiş. Ancak Londra borsasında halka açılmaları için şirketi İngiltere'ye taşımaları istenmiş. Onu yapmak istemedikleri için Borsa İstanbul'da halka açılma süreci başlatmışlar ve artık biraz farklı bir şirket. Bizim Borsa İstanbul'da olan diğer şirketlere benzeyen bir şirket değil. Bu kadar farklı şirketler geldikçe ben memnun oluyorum. Fiyatlaması üzerine konuşmaya çalışırız. Çoğunlukla pahalı olduğu hakkında yorumlar yapılmış. Ona biraz konuşmaya çalışırız ama yani pahalı bile olsa bu tarz şirketler gelsin. Bugün pahalıdır, yarın ucuz olur. Seçeneklerimiz artsın. Ben öyle düşünüyorum. Dediğim gibi daha ayrıntılı Dofrobotics videosunda konuşmaya çalışırız. Geçen hafta Gelecek Varlık Yönetimi şirketiyle ilgili biraz konuşmaya çalışmıştık. Bu hafta içerisinde de yatırımcı sunumunun geleceğinden bahsetmiştim. Sunum geldi. Şimdi bu sunuma bakarken ben birinci çeyrekle karşılaştırmalı olarak gitmeye çalışacağım. Bir de sunumdan önce yine SPK bülteninden bahsettik. Bu bültende bir karar daha açıklandı. İhraç tavanına ilişkin bir bildirim. Burada 10 milyar TL'lik bir yurt içi borçlanma aracı ihracına izin verildi. Bu da şu anlama geliyor. Yani şirket biliyorsunuz, şimdi sektörden bahsedelim biraz tekrardan. Bankalarda bu tahsili geciken, işte geciken krediler, kredi ödemeleri vesaire bunlar belli sürelerden sonra toplanıyor ve belli portföyler haline getiriliyor. Bu portföyler de varlık yönetim şirketlerine satılıyor. Bankaların mevcut portföyleri biraz daha sağlıklı hale getiriliyor. Kötü krediler varlık yönetim şirketlerine satılıyor. Tabii bunlar satılırken de işte 100 liralık mal 20 liraya satılıyor atıyorum. Bu şirketler de o 20 liraya bu 100 liralık malı alıp işte o 100 liradan 80 lira alabilirlerse çok iyi bir karlılık sağlıyorlar. Çok özetle böyle üstünkörü anlatabiliriz sektörü. Ve bu portföyler de son dönemde tabii faizlerin yükselmesi, işte kredi kartı ödemelerinin zorlaşması vesaire nedeniyle bankalar da oldukça fazla ihaleye çıkıp tahsili gecikmiş alacak portföylerini varlık yönetim şirketlerine ihale usulü satmaya başladı. Geçen sene çok ciddi bir büyüme olmuştu. Bu sene de ciddi bir büyüme olması bekleniyor. Ve bu büyümeden faydalanmak için şirket burada bir ihraç tavanı, 10 milyar TL'lik bir ihraç tavanı başvurusunda bulundu. Bu da onaylandı. Önümüzdeki dönemde tabii burada borçlanarak yeni portföyler alımı ve bu portföylerin tahsili neticesinde de karlılık üretimi neticesinde şirketin bir beklentisi olduğunu söylemekte fayda var. Şimdi sektörün kendisi, yani bu ihaleler artıyor demiştik. Bakın burada TGA satış hacmi 2025 beklentilerine baktığımızda satış beklentisi 50-55 milyarmış ilk çeyrek itibariyle. İkinci çeyrek itibariyle de 55-60 milyara çıkmış. Yani burada bir 5 milyarlık bir büyüme beklentisi ilk şeye göre %10 seviyelerinde diyebileceğimiz sektördeki ana para satışlarının şirket büyümesini bekliyor. Bunda %26.8'lik şirketin bir pazar payı var bu sektörde. İlk çeyrek itibariyle bakalım %26.4. Yani burada şirketin pazar payını arttırarak devam ettiğini görüyoruz. Geçen hafta almış olduğu tabii çok uyguna bir ihale vardı. Şimdi insan şunu da düşünüyor. Burada İhraç tavanı başvurusu falan yapıldı. Şimdi küçük şirketler belli portföy büyüklüklerine ulaştı. Sektöre giren birçok şirket oldu. Artık yeni portföy alımlarında bu borçlanma, nakit bulma konusunda daha küçük şirketler zorlanıyor olabilir ve burada pastadan büyük pay alan şirketler, arkasında daha güçlü finansal yapı bulunduran şirketler bundan sonraki ihalelerde çok daha ön plana çıkabilir. Bunun da etkisini biz pazar payının artmasında da görüyoruz yine aynı oranda. Şimdi aşağıya inersek de 10 yıllık tahsilat projeksiyonu, burada da inelim. Burada tabii tahsilat projeksiyonunda bir artış söz konusu. Ancak şöyle bir gerileme var. İlk yıl itibariyle ilk çeyrek sonunda %17'lik bir tahsilat beklentisi varken bu %15,5'a inmiş durumda. Tabii çok geçmişe dönerek bakarsak bunlar %12, %13 seviyelerinde oluyor. Nasıl gideyim? Şirketin buradaki gidişatını zamanla göreceğiz. Dediğim gibi normalde aslında zaten %12, %13 seviyelerinde. Faizler düştükçe tahsilatlarında artması beklenebilir. Geçen sene epey bir genç alacak portföyü satın alımı oldu. Yani bu bankalara ödenmeyen kredileri düşündüğünüzde burada işte krediyi 10 yıl ödemeyen insan da var. 3 ay ödemeyen insan da var atıyorum. 3 ay ödemeyen insanın tabii ki de siz borcunu aldığınızda burada şöyle bir şey oluyor. Tahsilat daha kolay olabiliyor. Kimisinde de daha zor olabiliyor. Bu portföyden portföye değişiklik gösteriyor. Dolayısıyla portföy yapıları oldukça önemli. Özetle gelecek varlığın sunumundan bu tarz 3 ana başlık dahilindeki değişimlerden bahsedebiliriz. Ayrıca borçlanma aracı ihraç tavanı için SPK'ya yapılan başvurunun onaylanmasında önemli bulmaktayım. İkinci haberimiz Medical Park'tan. Medical Park bildiğiniz gibi yakın zamanda şurada şey olması lazım. Mesela analiz toplantısında bakalım. Büyüme projeksiyonu. Şirket 2026 yılından itibaren sektördeki büyüme olanaklarının zorlaşacağını düşünüyor. Bu nedenle Medical Park yıl sonuna kadar önümüzdeki 5-6 yılın büyüme planını tamamlamayı hedefliyor. Şirketin 2025 sonuna kadar 8-10 yeni hastane açma yönünde yoğun çalışmaları bulunuyor. Bu kapsamda önümüzdeki 5-6 yıl içerisinde %100 kapasite artışının mümkün olacağı ifade edildi. Bu analistlerle yapılan sunumdan FinTables'ın notu. Bu kapsamda da baktığımızda Medical Park bir hastane satın alımı gerçekleştirdi. Daha önce de Gazi Osman Paşa'daki hastanenin satın alımı gerçekleşmişti. Burada da Medi İstanbul Hastanesi biraz küçük bir hastane. Kurumsal olarak bakarsak hakkımızda burada yazıyor olması lazım. Ben biraz şirkete bakmıştım. Yani 4 yıl önce kurulmuş küçük bir hastane. Hastane kapasitesi de hatta 62 yataktan oluşuyor. Ancak burada şirket yatırım yapacak, 150 yataklı bir hastaneye çıkaracak burayı. Bu tarz haberleri önümüzdeki dönemde Medical Park'ta almaya devam edebiliriz. Dediğim gibi aslında şirket kısa sürede Yatak kapasitesini önemli ölçüde arttırmayı planlıyor. Önümüzdeki süreçte de böyle satın alım haberleri gelebilir. Bu belki borçluluk tarafında önümüzdeki dönemde bir risk unsuru oluşturabilir. Ancak finansal olarak da şu ana kadar iyi yönetildiğini düşündüğüm bir şirket olduğunu söyleyebilirim. Bir başka haber Makim'den. Makim'de şurada pay geri alım programının sonlandırılması haberini görmekteyiz. Şirket geri alım programı başlatmıştı. Bu kapsamda geri alımlar yapıyordu. Hatta şuradan bakalım. Ortalama 16 lira 42 kuruştan şirket burada geri alım programı kapsamında geri alımlar yaptı. Bu programı sonlandırdığını belirtti. Ben bu videoyu çekerken 19 lira 10 kuruşluk bir hisse fiyatı var. Muhtemelen bu alışları da toplu bir şekilde bir fona satma ihtimalleri önümüzdeki günlerde görebiliriz. Buradan şirket tek seferlik bir kar da üretebilir. Ancak yani bu karar niye alındı bilmiyorum. Hani enteresan geldi bana. Bazen şirketler geri alımı bitiriyor mesela. Hani geri alım siz görmüyorsunuz şirkette ama böyle bir geri alım programının iptaline dair de bir karar alınmıyor. Enteresan olduğunu düşünüyorum. Yani hani böyle çok ciddi bir fiyat artışı oldu mu? Olmadı. Şirketin yıl sonu, şu da çok önemli. Şirketin yıl sonu beklentilerine baktığımızda aslında enflasyon üzeri büyüme var. Her ne kadar bilançolarda görmesek de ve şirketin beklentileri gerçekleşirse belki de bu fiyatlar uygun denebilir. Ama şirket geri alım programını durduruyor. Gerekçe olarak hani farklı bir şey yazarsınız. Hani bu nakdi biz şöyle kullanacağız vesaire. Onu bilemem ama enteresan gelen bir haberdi. Bunu da paylaşmak istedim. Balsu sıkça sorulan bir şirket. Tabii benim de bu kanalda en çok izlenen videom oldu. Onu da aşağıya koyarım. Fındık fiyatlarındaki artış beklentisi nedeniyle Balsu'ya oldukça bir rağbet var. Burada da fındık fiyatlarını hafta içinde ben Twitter'da da paylaştım. Ben videoyu çektiğimde şurada görüyorsunuz ciddi bir artış olmuştu. Sonra bir düşüş olmuştu. Şu 160'lı seviyelerde ben video çekmiştim. Burada Finlandiyalı evli fonunun hissede yatırım yaptığını ve hisseyi anlattığı bir blog yazısı üzerinden bir video çekmiştim. Ve onların beklentisi buradaki fındık fiyatlarının işte rekolte kaybı, don olayları vesaire sebebiyle 3 katlık bir artış olabileceği yönündeydi. Bir artış daha gördük. 220 liralara gelen bir fiyat artışı gördük. Bu biraz geriden de geliyor. Onu da söylemek lazım. Fiyatlardaki artışın devam ettiğine dair de bilgiler mevcut. Bu da tabii niye önemli? Şirket önemli ölçüde bir stok tuttuğu için burada stok karı yazabilir. Yani sizin Cebinizde bir mal var. Bu mal değerleniyor. Siz bunu günün sonunda satacaksınız. Satacağınız zaman daha yüksek değerden satmanıza neden olacak. Bu yüzden önemli. Şimdi burada da şundan bahsetmek lazım. Şirketin bilançosu geldi. Bilançosunda hasılatta enflasyon üzeri bir artış yok. Enflasyonun gerisinde kalınmış. Stoklara baktığımızda da şöyle bir durum var. Stoklarda bir gerileme var. Yani hani şurada siz 3.3 milyardan 6 milyara çıktığını görüyorsunuz ama bu yıldan yıla. Yani bizim bir önceki bilançoya bakarsanız orada 164 milyon dolarlık bir stok bulunmaktaydı. Burada kabaca 150 milyon dolar olduğunu söyleyebiliriz. Ama enteresan bir konu. Şimdi ben bunu Balsu videosunu çekerken de söylemiştim. Yani bu stok karını şirket yazmayabilir de bilançoda. Yine benzer seviyelerde yazabilir. Bu değerlemeyi sonra yapabilir ya da sattığında görebiliriz diye. Şimdi tabii hasılatta enflasyon altı bir performans gösterdiği için hasılatta da görmüyoruz. Bu acaba değerleme sonra mı yapılacak? Mesela yıl sonunda yapılacak olabilir mi? Bu da önemli. Bunlara dikkat etmek lazım. Bu hafta içi şirketin bir analiz toplantısı olacak. Muhtemelen orada bu sorular sorulacaktır. Analiz toplantılarından raporlar gelirse eğer o raporlarda dikkat edilmesi gereken konunun o olduğunu düşünüyorum. Çünkü şöyle bir detay var, bakın. Şirketin stokları üzerindeki sigorta tutarı 388 milyon euro. Yani biz burada 150 milyon euro desek, ya kabaca konuşuyorum. Bunun çok çok üstünde, yani ben 3 kata yakın hesapladım bunu. 3 kat üzerinde bir sigorta tutarı var. Yani bu sigorta tutarı niye var? Biraz saçma kaçıyor bu kadar yüksek sigorta tutarı. Acaba buradaki ürünler daha değerli olabilir mi? Bu değerleme daha sonra yapılacak, işte yıl sonunda yapılacak olabilir mi? Bunlar soru işareti. Açıkçası ben bu önümüzdeki bilanço, yani şu an karşımızda duran bilançoda bu değerlemenin yapılıp yapılmayacağını bilmediğim için çok böyle bir yatırım kararım vesaire olmamıştı. Ama burada böyle bir hikaye var. O hikayeyi bilmek, takip etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Analiz sunumundan bahsettik. Videonun önemli kısmına gelmek istiyorum. Şimdi burada son bir haber ve bu haberin aslında analiz sunumuna getireceğim ben bu haberi. Şimdi analiz sunumlarıyla ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Hafta içinde de yine Twitter'da bir serzenişim oldu. Burada da bir şeyleri eleştirip biraz uzun vadeli yatırımla alakalı. Genelde böyle benim videolarımda talep edilen bir konu bu. Biraz daha tam şirket incelemeleri oluyor vesaire ama yatırım anlayışına dair, işte tecrübelere dair, belki bir eğitim tadında vesaire şeylerden de bahsetmem isteniyor. Burada da biraz uzun vadeli yatırıma yönelik bir şeyler söylemek istiyorum. Konuyu Karel şirketinden ele alacağım ilk başta ama toplamda bütün Borsa İstanbul üzerine konuşmaya çalışacağım. Şimdi Karel'e girersek, Karel'de yeni bir haber alındı. Burada haber geldi. Burada şirketimizin finansal yapısının kuvvetlendirilerek halka arz edilmeksizin tahsisli satış şeklinde arttırılması da dahil olmak üzere alternatif finansal olanakların değerlendirilmesi konusunda çalışmaların başladığına dair bir haber geldi.
Şimdi burada analiz toplantısında belli konular üzerine konuşuldu. Ama şirketin hatta şuradan da göstereyim. Şimdi hedef fiyat sitesine girdiğimizde gelen raporları vesaire biz görüyoruz. Şimdi raporlara baktığımızda bakın Karel'in 29 Ağustos'ta gelen Deniz Yatırım'dan bir şeyini görmekteyiz. Onun dışında bir rapor görmemekteyiz. Şimdi analiz sunumu yapıldı. Analiz sunumuna da epey insan katıldı. Analiz sunumunda ben size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Yani analiz sunumunda şirket şeyden bahsetti. Yani muhtemelen şurası oluyor. Ciddi bir artış yaşandı hisse senedi ederinde. Şimdi analiz sunumunda bu aslında sermaye arttırımına dair birkaç ipucu verildi. Bu tabii Karel için çok önemli bir konu. Niye derseniz şimdi yüksek borçluluk görüyoruz. Baktığımız zaman FD, yani FAVÖK'te şirket son dönemlerde üretemediği için net borç bölü FAVÖK'te göremiyoruz ama bu borçluluk neticesinde şirket çok önemli bir finansal gider yazmakta. Bu finansal giderler de bütün operasyonlardaki karlılığı törpülemekte. Dolayısıyla buranın düzeltilmesi lazım. Şirketin önündeki en önemli hikaye buranın düzelmesiyle alakalı. Dolayısıyla burada yapılabilecek hamleler şirket adına olumludur düşüncesindeyim. Böyle bir konu analiz toplantısında bir ipucu verildi. Ben de bunu Twitter'da yazdım. Bu ipucu verildiğinde hisse tavana gitti. O gün hisse tavan oldu. Analiz toplantısının yapıldığı gün tavanda, ya tavanda kapattı ya da %9 falan seviyelerinde kapattı. Ardından ne beklersiniz? Bir rapor gelir. Buna dair bir şey açıklanır. Sadece Deniz Yatırım'ın bir raporu mevcut. Bu da bakalım şurada 26 Ağustos'taki artıştan bahsediyoruz. Bizim buradaki 29 Ağustos'ta gelmiş rapor. Yani aradan zaman geçmiş. Şimdi burada analiz sunumunda paylaşılan bu bilgi, ipucu yatırımcıların bildiği bir konu değil. Hatta yatırımcılar olarak ben mesela genel kurulda katıldım ve Doğan Holding CEO'suna sordum. Yani siz bu konuda bir adım atmayı düşünüyor musunuz? Tahsisli olur, bedelli sermaye arttırımı olur. Burada bir bu borcun kapanması açısından bir adım atılması lazım. Verilen cevap şuydu. Faaliyetlerin düzeldiğini görmek istiyoruz. Faaliyetler düzeldiğini gördükten sonra burada hamleler yapabiliriz. Şu anlık bir hamle yapmayı düşünmüyoruz. Yani bu yıl itibariyle gibi bir cevap verildi. Ve hani yani şu faaliyetlerin şuradaki tabloyu sizin yorumunuza bırakıyorum. Ve hani genel kurul üzerinden ne kadar zaman geçmiştir? Yani onu da yorumunuza bırakıyorum. Hani yatırımcının bildiğiyle bu aracı kurumlara yapılan sunumlar eşliğinde analistlerin bildiği bilgiler arasındaki farkın şimdi şurada bir fiyatlama oluyor. Ben burada şimdi bir şeyleri eleştirmeye başlamak istiyorum. Bu haber Karel için olumlu. İlk başta bunu söyleyeyim. Ancak Karel için olumsuz olan şey burada yatırımcı ile ilişki hiçbir zaman doğru kurulmuyor.
Doğan Holding CEO'su geçen sene, bugün bakın bu şeyden bahsediyorum. Geçen sene de çıktı yangından sonra bir sorun yaşamıyoruz. Faaliyetlerimiz iyi gidiyor. Ciroyu büyüteceğiz vesaire dedi. İşler çok iyi gidiyor dedi. Bilançolar çok kötü geldi. Burada yatırımcı ile ilişki çok kötü. Yeni bir CEO geldi. CEO şimdi görevinden ayrılıyor. Dönüşüme imza atması bekleniyordu. Birkaç hamle de burada yapıldı. Bir dönüşüm hikayesi de var. Şimdi bu CEO'nun da işten ayrıldığını görüyoruz. Yerine yeni bir CEO gelecek. Hani göreceğiz ilerleyişi vesaire. Hani yatırımcı ile ilişki burada iyi kurulmuyor. Ama konuyu ben Karel'in dışına çıkarmak istiyorum. Biraz da genel borsada yatırım üzerine konuşmaya çalışalım. Şimdi burada bir bilgi asimetrisi var. Şimdi siz bazı konularda nasıl diyeyim, bazı insanlardan daha az bilgiye sahipseniz o hisse üzerine değerleme yaparken sizin yapacağınız değerleme doğru olmaz. Diğerleri daha doğru sonuçlar doğurur. Şimdi ve bunu da şu çok önemli. Eğer daha kısa vadeli işlemler yapıyorsanız burada o bilgi asimetrisinde daha çok bilgiye ulaşan kişiyseniz okey. Hani o zaman bir şeyler biliyorsunuz. Mesela şurada bir hareket oluyor. Tamam mı? Yani ciddi bir artış oluyor. %10'luk bir artış oluyor. Hisse tavan oluyor. Sizin hiçbir şeyden haberiniz yok diyelim. Hiçbir şeyden haberiniz yoksa o zaman şöyle bir durum oluyor. Ya bu hisse niye yükseldi? Zaten hani işler kötü gidiyor. Tamam mı? Ben burada hazır böyle bir yükseliş olmuş. Hani satayım biraz dersiniz, satarsınız mesela. Çünkü o bilgiye sahip değilsiniz. Ama başkaları o bilgiye sahip, orada hisse senedini alıyor. Çünkü şirket adına olumlu bir gelişme olacağını biliyor. Ama burada henüz bir açıklama yok. Bir de öncesine bakalım. Bu hissede son zamanlarda hacim artışı var. Niye mesela? Neden yani? Kim alıyor mesela? Anlatabiliyor muyum? Hani ben çok fazla şeye de yormak istemiyorum. Kanıtlayamayacağımız konular üzerine çok konuşmak istemiyorum ama yani olan bitenin çok şey olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla kısa vadede bu tarz haber akışlarını eğer önden bilen insanlardan biri değilseniz maalesef Borsa İstanbul'da bu tarz çok fazla şey oluyor. Şirkette bir hisse fiyatında anlamlandırılamayan belli hareketler görülüyor. Bir düşüş oluyor ya da bir yükseliş oluyor, iki taraflı da. Sonra haber geliyor. Şimdi siz küçük yatırımcı olarak bunu bilemezsiniz. Bunu bilemeyeceğiniz için de vadeyi uzatmanız gerekiyor. Şunu bilirsiniz. Yani bazı şirketler özelinde özellikle gelecek planlarını bilirsiniz. Bir yatırımı vardır. O yatırımın sonucunda neler olacağını öngörebilirsiniz. Buna dair bir kar beklentisi, ciro beklentisi vardır. Bunun üzerinden hesap yaparsınız. Arada bazı şeyler işte fabrikanın açılımı 2 ay ertelenir. Bunu bilemezsiniz. Bunu maalesef sizden daha önce bilen başkaları oluyor. Yani maalesef böyle. Ama genel yolu bilirsiniz. O şirket nereye doğru gidiyor bilirsiniz. Bu yüzden bence kısa vadeli yatırımlardan ziyade biraz daha vadeyi uzatan, biraz daha bilgi konusunda diğerleriyle ortak düşünebileceğimiz, ortak bilgi birikimine sahip olabileceğimiz konular üzerine yatırım yapmanın çok daha makul olduğunu düşünüyorum. Yani burada da birkaç şeyi eleştirmek istiyorum. Özellikle Yani aracı kurumlar niye bu konuda mesela bu kadar toplantıya giriyorlar? Niye rapor yazılmıyor? Ya benim bütün şeyim burada görüyorsunuz. Şirketleri incelemeye çalışıyorum. Detaylı bilgiler almaya çalışıyorum. Yatırımcı ilişkilerini arıyorum. Mail atıyorum. Bazen ulaşamıyorsunuz. Bazen yatırımcı ilişkileri çok iyi çıkıyor. İyi bilgiler alıyorsunuz. Şirketten şirkete değişiyor. Genel kurullara katılıp bilgi almaya çalışıyorum. Ya keşke şu aracı kurumların elinde olan imkanlar benim elimde olsaydı. O toplantılara katılabilseydim. Kimisinden rica ediyorum, katılmaya çalışıyorum. Kimisinden bilgi almaya çalışıyorum. Bu YouTube kanalı sayesinde bilgi alma seviyem benim de biraz daha arttı. Biraz daha fazla insan tanımaya başladım. Ama bu bilgi asimetrisine ben karşıyım. Yani bu işler doğru işler değil. Burada da yapılması gereken, Twitter'da da birkaç tane böyle şey geldi ben yazdıktan sonra. Burada yapılması gereken şey, analiz sunumu mu yapıyorsunuz? O sunumu kayda alın abi. Bu kaydı yatırımcı ilişkileri sayfanızda paylaşın. Böylece herkes görsün. Ne oluyor, ne bitiyor, ne soruldu. Ve şunu bakın ben birkaç tane toplantıya da girdim. Yani soruları vesaire gördüğünüzde de böyle şirket ne kadar biliniyor. Bunu yanlış anlaşılmasın, Karel üzerinde söylemiyorum. Şirket ne kadar biliniyor bilmiyorum. Yani bazı şirketler de yayınlıyor, görüyorsunuzdur. Mesela geçen hafta Hitit Bilgisayar'dan bahsettik. Yani Hitit Bilgisayar'da bir tane soru var. Başka soru yok. O şirketle ilgilenen bir tane zaten Deniz Yatırım'da analist var. Her toplantısını ben izliyorum. Sadece oradan soru geliyor. Sadece o kişi şirketle ilgileniyor. Başka ilgilenen yok. Başka bir anımı anlatayım. Bir yatırım yaptığım bir şirketin analiz toplantısı yapıldı. Tabii ben de katılamıyorum. Bilgi almak istiyorum, işler nasıl gidiyor diye. Kendi aracı kurumuma yazdım. Dedim ki bu toplantıda ne notlar aldınız, bana iletir misiniz dedim. Toplantıya katılmamışlar mesela. Yani keşke benim imkanım olsa. Ya bana söyleyin, ben katılayım, size notları paylaşayım yani. Ya bütün gün bunun peşinde koşuyoruz. Ne kadar çok bilgiye ulaşabilirsek, şirketleri ne kadar yakından tanıyabilirsek o kadar yatırımlarımızı daha sağlıklı yönlendirebiliriz diye düşünürken burada bir toplantı yapılıyor. Bu toplantıya dair az buzluk insan katılmıyor. Epey insan katılıyor ama bu insanlar bir rapor yayınlamıyor. Bununla ilgili de şunu söyleyeyim. Burada sorunun da buradaki analistlerde, insanlarda olduğunu düşünmüyorum. Kurumlarda olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok şaşırdığım bir konu. Gelecek varlıktan bahsediyoruz bakın. Şimdi gelecek varlık konusunda mesela şuraya yazalım. Gelecek varlık. Bir tane 27 Ocak 2025'te yatırım finansman bir hedef fiyat belirlemiş. Başka görüyor musunuz? Yok. Ama mesela gelecek varlık yönetimini çok iyi bilen analistler olduğunu ben biliyorum. Hatta bunu böyle hani ben konuştum, başkası konuştu. Twitter'da birileri konuştu, belki işte YouTube'da birileri konuştu vesaire derken biz böyle böyle hani bu bilgi paylaşımlarıyla vesaire sektörü öğrenmeye başlıyoruz. Ama mesela bu sektörü çok iyi bilen, çok iyi anlatan analistler olduğunu biliyorum ve bu insanların çalıştığı kurumlar var. Bu kurum bu insanın bu şirket hakkında rapor yazmasını istese o insanın o raporu yazması hani bir hafta sürmez. Belki aynı günde bile o raporu yazabilir, yani o kadar bilgi birikimine sahip. Ama nedense yazılmıyor.
Bunu anlamakta zorluk çekiyorum. Bu konuda da hani sermaye piyasalarında bir adım atılması gerektiğini, dediğim gibi bu belki toplantıların kayda alınması ve yatırımcıyla paylaşılması, belki bir link gönderilmesi. Hani tabii burada şu etkiler de olabiliyor. Yani genel kitle katıldığında saçma sapan sorular da gelebilir. Hani belki analist olmayanlar soru soramaz. Ancak yani biz de izleyebilelim yani. Hani biz de görebilelim. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Bilgi asimetrisine yol açtığını düşünüyorum. Kısa vadeli yatırım yapıyorsanız bile bu bilgi asimetrisinin bilincinde olarak yatırım yapmanız gerek. Tabii teknik analiz vesaire onlar biraz daha farklı konular. Bu videoda bunlardan bahsetmeye çalıştım. Yine biraz uzadı muhabbet. Laf lafı açıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin de yorumlarınız, tavsiyeleriniz varsa yorumlarda belirtirseniz memnun olurum. Videoyu beğenirseniz, kanala abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Başka videolarda görüşmek üzere diyelim.